Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Robux nasıl kazanılır onu göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar öncelikle oyununuzu yani kendi şeyinizden, profilinizden bularak buluyorsunuz arkadaşlar. Start. Hatta ben size şuradan göstereyim. Şu create kısmına giriyorsunuz. Telefondaysanız tıklıyorsunuz. Şu ayarları var onun. İzleyebilirsiniz. Experience tıklıyorsunuz. Ben offroad game yapacağım. Buna tıklıyorsunuz. Sonra View on Roblox diyorsunuz. Bilgisayardan yapanlar böyle yapıyor. Burada oynarsanız sevinirim. Store'a arkadaşlar buradan ekleyebilirsiniz. Göstereyim mesela Create a Pass.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Buradan buradan gösteriyorum arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar nasıl Robux kazanırsınız onu göstereyim arkadaşlar.
Kerem sus.
Şimdi arkadaşlar artık Roblox'ta değilsiniz.
Evet arkadaşlar, öncelikle ekran görüntüleri.
Roblox'u açıyorsunuz.
Ben burada bir tane hepsini bir kullanıyorum hep.
Roblox'a giriyorsunuz. Sonra tıkladınız Roblox kısmına.
Bunu Ultra
Tamam. Geldiniz. Burada. Sonra geldiniz. Bende altı Robux var şu anda arkadaşlar.
Ultra Car Pass diyeceğim arkadaşlar.
Onu göstereyim. Şimdi Create kısmına giriyoruz. Ee, öncelikle buna attım.
Ultra Car Pass. İstediğinizi diyebilirsiniz. Bunun içinde hak istediğinizi diyebilirsiniz.
Herhangi bir oyun seçeceksin.
Burada Verify Upload dedikten sonra bu buraya yükleniyor. Ama sonradan Configure Sales, bunu açın. Sonra burada istediğiniz Robux'u yapın. Ben bunu öylesine beş yüz Robux yapıyorum. Çünkü bu biraz fazla olsun istediğim. Oldu. Bu şekilde arkadaşlar bunlar bir sürü yapı. Please donate, sonra bunu alıp buradan neredeydi? Please donate görünüyor zaten. Buraya giriyorsunuz. Mesela bu adam burada gösterdiğinde bin dört yüz Robux almış. Bu, bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere kazabiliyorsunuz. Bunları kapatalım. Bunu arttıralım. Gördüğünüz gibi şu an burada Please donate diyorum çünkü şey oluyor, geliyor bana. Mesela adamların bir sürü şeyi var. Donate'i. Benim burada outfit'i de seçebiliyorsunuz. Buraya buraya yazmanız gereken arkadaşlar edit book'tan please donate
Mesela şu update. Tamam. Buna home'a geliyorsun.
N P C'de bir adam varmış arkadaşlar. Mesela bunlardan gidip please donate me diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu adama daha dokuz Robux verilmiş. Adam karakterini yapmamış. N P C yapmış adam donate olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu adamlardan
Niye böyle kaldı ki? Geç yükleniyor.
please donate me today is my birthday yazıyorsunuz mesela. Buradan böylece buradan bu şekilde arkadaşlar dilenerek kendiniz buraya şey yapabiliyorsunuz. Ben burada su yazıyor. Bunlar bunlar falan var. Hatta az önce eklediğimiz pesi de bulalım hemen. Yani gördüğünüz gibi <laughs> olmuyor da. Bakın bu mesela. Biraz komik. Ara B A yazıyorsunuz. Kanka bak buradan bana bana mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adam geldi. Kanka bana donate yap, gösteriyorum, videodayım. Bana donate yapacak mı bakalım. Bana donate yapıyor mu onu bakalım. Adam geldi buraya bakıyor şu an. Gördüğünüz gördüğünüz gibi.
Olmuyor ki. Kanka olmuyor.
Almadığını almaya dönme.
Oyundan çıkıp tekrar gir.
Ee, arkadaşlar burada bekliyoruz. Adam çıkıp tekrar yürüyor herhalde. Ne oluyor anlamadım da.
Sana yapamadım kanka.
Deme bir de bana. Yani böyle. Sen beni tanıyorsun.
Ya arkadaşım sayılır.
Evet. Şimdi tekrar giriyorum ben. Tekrar gideceğim. Çünkü bana girdi. Alamadım ben. Şimdi bana
Evet arkadaşım mesela gelsin arkadaşım, gel aga.
bak yüzde yüz arkadaşımın takipçi olacağım. Bir dakika. Geldik oyuna. Tekrar.
Gel arkadaşım benim.
Şuraya iki tane Robux atayım sana. Erol veriyor kanka.
Kanka sen almıştın ya iki Robux'luğu. Daha yüksek Robux'lukları dene.
Aa, evet arkadaşlar dört Robux. Kanka sen o ikisini silmişsin çünkü. Onu değiştirmem gerek. Sana iki Robux atacağım kanka.
Tamam bekle, ben ben bir tane daha eklerim hemen oyuna. Kendime bir tane daha Game Pass oluştururum arkadaşlar hemen. Biliyoruz arkadaşlar nasıl bir Game Pass oluşturacağımızı biliyoruz. Şimdi hemen bir tane daha uygun fiyatlı bir Game Pass oluşturalım. Benim de sekiz Robux'um var şu an zaten. Arkadaşlar bunun biraz geç geldiğini de söyleyeyim şimdi de. Oyunuma basıyorum. Şu oyunun sesini de kapat abi, bu ne?
Aldım. Arkadaşıma vereceğim.
Şimdi buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya basıyorsunuz agam. Şimdi buradan dosya seçiyoruz. Sallayacağız bir tane. Ne yapalım çünkü öyle olması lazım. Ekran görüntüsünü gönder.
Değiştiriyorsunuz inşallah.
Ekran görüntüsünü koyuyoruz. E, admin uyduruk yazıyoruz. Mesela ya ben böyle bir şey yaptım. Verify upload deyip hemen bunu halledeceğiz arkadaşlar. Evet, admin uyduruk. Geliyor, be, geliyor kankam, bekle. Bunu açıyoruz. üç yazıyorum ben şimdilik.
Bir dakika. Şurayı mekan kurayım. Tamam. Suistimal etmeyelim. Çünkü şu an trollurlar insanlar.
Evet, şimdilik.
Evet.
Benim çorabım nerede? Kanka gel bak, yaptım bir tane.
Ama Elo veriyor hala.
Gelmedi, bekle bir tane. üç Robux'luk yaptım, sorun olur mu?
Sen bir tekrar gir, sana bağış yapayım.
Tamam, gördüğünüz gibi verecek arkadaşım, bir dakika. Evet arkadaşlar oyuna girdim tekrardan. Ee, ama bir... Evet arkadaşım yanımda. Oy geldi. Aa bak kanka üç admin uyduruk diye üç Robux'luğu al sen. üç Robux'luk.
Sana iki.
Hayır üç üç.
Aa, olmuyor.
üç üç.
Tamam. Şimdi arkadaşlar gözümün önünde Fatih'e vereceğim size.
Evet arkadaşlar, ben de şanslı kişiyim abi.
Geliyor. Bazen yayınları falan açabiliriz elli like'da ama bakın bakın cidden veriyorum bakın.
Kanka acele et istiyorsan, benim kaydı sürem doluyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar veriyor ve gördüğünüz gibi bana donate yaptı.
Evet.
Kanka şimdi kaç istiyorsan, çünkü artık senden isteyecekler. Ee, neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Siz de Robux istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.